Bir gün Ahmet, elindeki kamyon oyuncak arabası ile oynarken, kamyon arabası paramparça olur. Ahmet, büyük bir üzüntü ile dedesi Hasan'ın yanına gider, torununun üzüntüden ağladığını gören dedesi Hasan, torununa yumuşak bir sesle, "Evlat, neden ağlıyorsun?" Ahmet gözyaşını silerek konuştu. "Bu benim en sevdiğim oyuncağımdı, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak." Yaşlı adam kamyonun kırılan parçalarını toplamak için yere çöktü ve sonra gözlerini çocuğa çevirdi. Yüzündeki mutlu tebessüm ile birlikte şöyle dedi. "Ahmet, biliyor musun bu parçalar bana hayatı hatırlattı." Çocuk büyük bir şaşkınlıkla, "Ama bu sadece bir oyuncak," dedi. Dedesi yaşının ve gördüklerinin verdiği bilgiyle ona, "Mesele bu kamyonun kırıldığı değil, senin bundan ne öğrendiğin." Ahmet büyük bir merakla, "Ne öğrenebilirim ki ben bundan?" Yaşlı adam çocuğa bakarak sabretmeyi, elindekinin kıymetini bilmeyi, hayat sahip olduklarınla değil, onların değerini bildiğinde güzeldir. Bazen kırık bir oyuncak, sağlam dersler öğretir. Dedesinin söylediklerinden etkilenen Ahmet'in gözyaşları durdu, ardından derin nefes alarak dedi ki, "Elimdekilerin değerini ve kıymetini bileceğim." Dedesi elini torununun omzuna koydu ve hafif bir gülümsemeyle, "İşte şimdi büyümeye başladın, evlat. Unutma, bazen en büyük hediyeler kırık şeylerin içindedir."